Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle Umre valizimi hazırlayacağız. Birkaç gün sonra Umre'ye gidiyoruz inşallah. on beş gün orada kalacağız. Ee, ama yanıma çok fazla kıyafet alamayacağım. Çünkü sadece sekiz kilo valiz hakkımız var. Bu yüzden olabildiğince minimal, az kıyafet alıp birazcık daha oradan al- alacağız. Ee, şimdi olabildiğince en ufağından ve e, en gerekli eşyaların olduğu olacağı şekilde valiz hazırlayacağım. Ee, ilk olarak ben iç kıyafetlerden başlamak istiyorum. Çünkü dış kıyafetim zaten çok fazla yok ve onları sırt çantama koyacağım ama onları da göstereceğim size. Şimdi ilk olarak şöyle abayaların içine giymek için ya da ferajlerin içine giymek için e, penye iki tane alt alıyorum uzun. Pardon, ilk olarak valizime havlu koydum küçük boy bir tane ama onu altı serdiğim için şu an çıkartamayacağım maalesef. İçin sonra e, iki tane tayt alıyorum. Biri beyaz, biri siyah olmak üzere. Bir tane açık renk kıyafetim olacak. Onun altına belki beyaz giymek isterim diye. Hani daha rahat olur. Ee, sonra üstlere geçiyorum. Ben ama pijama almayacağım çünkü bu aldığım zaten penye altlar pijama yerine de kullanılabilir geceleri. O yüzden e, onları kullanacağım. Yine bu şekilde abayaların içine giymek için, bu abayaların önü çıt çıtlı olduğu için iç gösteriyorlar maalesef. E, onların içine giymek için ve uyurken falan giymek için otelde üç tane tişört alıyorum. Ay pardon, dört tane tişört alıyorum. üç beyaz, bir tanesi pembe. <laughs> Niye pembe? Çünkü e, bilmiyorum. Yani özellikle <laughs> seçmedim kumaşları sadece ince diye. Böyle geldi elime. Hemen bunları da koyalım. Birkaç parça iç çamaşırı alıyorum. E, sonrasında iki tane boyunluk alıyorum. Büyük ihtimalle böyle omuz kapalı modeller yaparım ama yine de ne olur ne olmaz diye. Şöyle iki tane boyunluk alıyorum yanıma. Yanıma iki tane de kolluk alıyorum. Bu şekilde abayaların e, ucu geniş olduğu için e, tavaf yaparken, namaz kılarken daha rahat olması için yanıma iki tane de siyah kolluk alıyorum. Yanıma birkaç tane çorap alıyorum. Bunları da koyuyorum. E, dediğim gibi valizi olabildiğince minimalist yapmaya çalışıyorum. Valizim küçük boy valiz. Sonra bir tane tavaf yaparken kullanmak için şu şekilde bez bir çanta koyuyorum. Yine siyah renk. Ee, şöyle iki tane örgü telefon çantası koyuyorum. Dediğim gibi ailemle gideceğim için yani annem de kullanır, ben de kullanırım ya da babam kullanır gibisinden böyle sadece yan takılan telefon koyulabilecek çanta iki tane. Bir tane telefon askısı koyuyorum. Hemen bunu da göstereyim.
Şöyle bir tane telefon askısı koyuyorum. Şimdi e, valizimin zaten bu tarafı doldu. Şu an siz göremiyorsunuz ama şu şekilde göstereyim. Valizimin bu tarafı doldu. Şimdi bu tarafı bu şekilde kapatacağım. Sonra diğer tarafa geçeceğiz sizinle. Hemen kapatıyorum. Buradaki fermuarlı yere de birkaç bir şey koymuşum. Şimdi onları göstermek istiyorum. Ee, böyle ilk olarak bir tane Saliha Hanımlar diye bir kitap. Sahabe hanımefendileri anlatıyor. Ee, daha okumadım kitabı, başlamadım hiç ama şu şekilde baş, baş kısmını size içerik kısmını gösterebilirim. Şu şekilde böyle iç, içeriğini birazcık göstermiş olayım size. Ondan sonra bir tane burayı şöyle kapatayım. Ee, bir tane böyle Umre rehberi. Bir tane de Medine-i Münevvere ziyaret edilecek yerler rehberi. Markayı kapattım çünkü şu an markayla gitmiyoruz. Kendimiz gideceğiz. Ee, birkaç kalem alıyorum yanıma. Bir tane kitap ayrıcı alıyorum. Bu bölümde de bunlar olacak. Hemen bunları yerlerine geri koyayım. Burası bu şekilde. Şimdi e, diğer tarafa geçiyoruz. Diğer tarafa koyacağım şeyleri göstereceğim şimdi size. Şimdi ilk olarak e, örtülerimi koymak istiyorum. Ama örtülerde çok kararsızım. Bu üstümdeki sufleyi e, alacağım ama bunu başka bir çantaya koyacağım. Onu size göstereceğim zaten. E, şu şekilde iki tane pembe örtü alıyorum. Biri açık pembe, biri koyu pembe olmak üzere. Bunları koyuyorum. Hemen şöyle yerleştireyim. Güzelce. Bir tane yeşil örtü koyuyorum. Bir tane de penye koyacağım. Bir tane de aslında mavi bir örtü almak istedim yanıma. Ama e, çok fazla olur diye kararsız kaldım. Şu an koymuyorum ama e, valizi tarttıktan sonra belki yine mavi örtü bir tane koyabilirim. Yani dört parça ya da beş parça örtü alıyorum aslında. Çünkü kıyafet çok fazla almayacağım için e, daha çok örtüleri değiştirmeyi düşünüyorum. Hemen bunu böyle katlayamamışım. Katlayayım, hemen koyayım. Evet, bunu da koydum. Sonra e, hemen orada giymek için siyah terlik koyuyorum bir çift. E, bir çift de beyaz sandaletim olacak ama o şu an burada değil. Onu büyük ihtimalle annem e, yıkıyor. Sonra bir tane böyle ufak çantam var. Bunun içinde birkaç tane bakım malzemesi bir şeyler var. Hemen size bunları da göstereyim. Ee, yine markayı kapatarak bir tane diş macunu, e, rolon. İhramlıyken koku sürülmüyor. Evet ama ihramdan çıktıktan sonra terlediğimiz durumlar için rolon aldım yanıma. Parfüm almadım ama. Ee, bir tane diş fırçası. Şu şekilde böyle buraya takılıyor. Çok pratik bir şey. Bir tane el kremi. Bir tane makas ihram çıkışı için. Orada galiba şu an kuaförler hizmet veriyormuş ama yine de. Ee, birkaç tane e, lastik toka. Güneş kremi.
Ee, iğne dikiş seti. Ee, normal iğneler. Bir tane dudak nemlendirici. Göz damlalarım, gözlerim e, bazen alerjiden çok kötü oluyor. Tırnak makası, kulak çöpü ve şey, gözlük silme bezi. Bunları artı olarak ihram sabunu, şampuan ve normal sabun da alacağım yanıma. Ama onları annemlerin çantasına koyacağız. O yüzden kendi çantama koyup gösterme gereksinim duymadım. Ve tabii ki tarak. Tarak da annemin çantasında. O yüzden onları gösterme e, ihtiyacı duymadım. Bunu da koyalım. Ay iğne battı. Şöyle koyalım. Evet. Yanıma bir tane de tülbent alacağım. Otelde falan takmak için daha rahat olur diye. Ama o da annemin çantasında olacak. Bir tane yine e, tavafta kullanmak için böyle e, ince bir sırt çantası. Bunu da hemen böyle koyalım buraya. Evet, bu çantamız bitti galiba. Başka alacağım bir şey yok bu çantaya. Şimdi diğer çantaya geçiyoruz. Bu normal bavul olarak görevlere verilecek. Diğer çanta da e, uçağın üst tarafına alacağız biz kendimiz. Bir dakika. Hemen şunu kapatıp geliyorum. Evet, şimdi valizimi kapatıp geldim. İkinci olarak e, yukarıya aldığım çantayı göstereceğim size. Bu çantayı yukarıya almamın sebebi içinde daha e, sık kullandığım şeyler olacak olması. Çantam bu şekilde bir sırt çantası normal. Şimdi bunun içine koyacaklarımı size göstereceğim ama yerleştirmeyeceğim. Çünkü dediğim gibi bunları gündelik hayatta çok sık kullandığım şeyler zaten. O yüzden e, sadece göstereceğim. Bunu gitmeden hani birkaç saat önce falan toplayacağım. İlk olarak bir kulaklık koyacağım. Normalde kulaküstü kulaklığımı alacaktım yanıma ama bu daha kolay olur diye düşündüğüm için şarjla uğraşmam, şeyle uğraşmam diye. E, böyle bir kablolu kulaklık aldım daha yeni kendime. Sonra e, gözlüklerimi alacağım. Gözlüklerimi sürekli kullanmıyorum. Sadece bir şey okurken falan kullandığım için oraya almam gerekiyor ama şu an kullanmıyorum. Sonra yine e, bir güneş gözlüğü aldım. Şu şekilde dümdüz siyah bir güneş gözlüğü. Bunu koyacağım. Ee, hemen. Bir tane şu şekilde el vantilatörü koyacağım. Şu an şarj yok maalesef. Ee, bu şapkamı koyacağım. Şapkamsı şeyi bu şekilde böyle kasket mi deniliyor ne deniyorsa artık. Bunu koyacağım. Bu da ezilmesin diye bunu sırt çantasına koyacağım. Valizde çünkü yer kalmadığı için ezilebilir.
Ha, bu çantanın içine bir de e, bu sufleyle bu abayamı koyacağım. Giderken bunları giymeyeceğim. E, giderken giyeceğim kıyafeti de size birazdan gösteririm. Bunları da bunun içine koyacağım ki e, hani karışmasınlar, daha kolay elimin altında olsun, bir sıkıntı çıkmasın diye. Sonra son olarak şöyle bir e, çantam var. Normalde bu da bunun içindeydi. Hemen onu bu şekilde göstereyim hatta size. Normalde e, seccadem de bunun içindeydi. Ama kullandığım için çıkarttım. Hemen bu çantayı da göstereyim size içinde ne olduğunu. Bu çantayı da sırt çantama koyacağım bu şekilde. İçinde e, bir tane seccade var. Feyzül Furkan'ım var. Ben bunu bu şekilde kılıf ördüm. Ama şuradan birazcık gösterebilirim. Bu şekilde Feyzül Furkan'ım var. Pembe. Ee, Esma-ül Hüsna kitabım var. Bu kitap da çok güzel. Ee, üstte Esma-ül Hüsnalar yazıyor. Arapça ve Türkçe. Ee, ne kadar, ne için okunur, ne kadar okunur falan o şekilde bilgileri yazıyor. Sonra bir tane dua kitabı var ufak. Feyzül Furkan'ın içinde meal var ama yine de bir tane ufak meal almak istedim yanıma. Bir tane ufak meal. Ee, zikirmatiğim ve e, not tutmak istersen bir şey olursa diye bir kalem. E, bu da sırt çantamda olacak. Hemen bunları geri koyayım. Dediğim gibi sırt çantamda sadece bunlar olacak. Bir de üstündeki abaya ile sufle olacak. Bunları e, son gün toplayacağım. Uçağa binmeye birkaç saat kala. Şimdi size bir de Umre'ye giderken ne giyeceğim de göstermek istiyorum uçak yolculuğunda. Ee, uçaktan indiğimiz gibi direkt otele gidip kahvaltı yapıp e, sonra direkt Umre yapmaya gideceğiz. O yüzden açık renk bir kıyafet giymek istedim. Ee, hani Kabe'yi ilk açık renkle görmek <laughs> istediğim için. Hemen o kıyafetimi de size göstereceğim. Ama sizi buradan başka bir yere almam gerekiyor. Daha yüksek bir yere. Sonra kıyafetimi göstereceğim hemen. Evet, ilk olarak bir de üstümdeki abayı göstermek istedim. Üstümdeki abayanın kolu bu şekilde bol. Ee, önü bu şekilde böyle full taşlı kolları. Hemen şöyle göstereyim yakından. Bunu çok beğenerek aldım. Ve e, suflemi de göstermek istiyorum. Suflemi de yeni aldım Umre için. Bunu bu şekilde düşündüm takım ama üstüne tabii ki başka renk örtüler de takarım. Dediğim gibi bunu sırt çantama koyacağım. Bir de ikinci olarak bu elbiseyi aldım. Bu şekilde. Ee, videoda nasıl gözüküyor bilmiyorum. Böyle sütlü kahverengi. Kollarını göstereyim. Kollarında şu şekilde bir şey var. Böyle. Ee, bir de bunun üstüne şöyle bir krem örtü düşündüm. Aslında bu da tam krem değil. Bu da böyle açık sütlü kahve gibi. Bu şekilde bunların ikisini giyeceğim giderken. Ve e, yine bir açık renk çanta takacağım. Onu da göstereyim hemen.
Takacağım çantada bu. Burada charm sıkışmış. Pardon. Hemen. Evet. Bu şekilde kombine. Böyle. İki parça aldım. Ee, Umre'de kullanmak için. Bir bunu ve bir de bu elbiseyi aldım. Dediğim gibi bir tane daha feracem var. Onu da yanıma alacağım. Ama onu annemle ortak kullandığım için onu ben kendi çantama koymayacağım. Annemin çantasına olur büyük ihtimalle. Yani başka daha fazla bir kıyafet almadım. on beş gün için evet az gelebilir ama e, birkaç parça da oradan almak istedim. Çünkü e, valiz hakkımız çok az. Buradan daha fazla kıyafet götürürsem oradan e, çok fazla bir şey alamayacaktım. O yüzden e, artı valizle şu an almak istemiyoruz. Dönüşte belki alırız ama şu an giderken en azından almak istemiyoruz. Bu yüzden iki parça işte götüreceğim yanıma. Gördüğünüz gibi bunu bir o elbiseyi götüreceğim. İnşallah yeterli olur. Bir iki parça da oradan bir şey alacağım. E, <laughs> Çok heyecanlıyım bu arada. Çünkü e, erken yaşta Umre'ye gittiğim için birazcık böyle çok e, heyecanlıyım yani. E, orada da size vlog çekeceğim. Ne yaptığımızı, neler yaptığımızı. E, videoda da söylediğim gibi bir, biz bir grupla değil de bireysel umre yapıyoruz. O yüzden de aslında birazcık daha heyecanlıyım. Nasıl olacak, nasıl yapacağız? E, bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğenip <laughs> like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.